O sebep olur.
Ayda şu an kaç nöbet tutuyorsun veya sizde yeni başlayan bir asistan ayda kaç nöbet tutuyor?
Yani yeni başlayan asistan zaten ilk iki ay büyük ihtimal çoğu hastane nöbet vermez. İkinci, üçüncü ayda, dördüncü ayda başlarsınız. Bazen çok yani tecrübesi yoksa beş altı ay bile sürebilir yani ilk nöbeti yapması bir doktorun.
Alışma süreci. Hı hı.
Bizde mesela ben iki nöbet yapıyorum. Çok rahat yani gerçekten.
Ayda iki nöbet.
Ayda iki nöbetim var. Bundan önceki hastanede de iki nöbetim vardı. Rahat yani nöbet sistemi gerçekten.
Muadil olan Türkiye'deki bir asistan ayda kaç nöbet yapıyordur? Bilmiyorum ben. Fazladır da. Biliyor musun?
Benimle muadil olan bir asistan herhalde altı yedi nöbet yapıyordur ya. Yani çünkü tecrübe de araya giriyor ya.
Bence
Yeni başlayan birisi on nöbette falan başlıyor herhalde yani.
ayda zaten otuz gün var yani üç günde bir <laughs> ortalama nöbet tutuyor.
Yani kıyaslanamayacak.
Ya sence Türkiye'deki bir asistan buraya gelirse hayat standartları düşer mi? Bence düşmez de. Yani senin fikrin nedir?
En başında zaten para kazanamayacağınız için önce bir düşüşe geçeceksiniz yani. Bir, bir, bir sene, bir buçuk sene düşüş oluyor gerçekten yani. Ama asıl düşüş sosyal hayatta oluyor bence bana sorarsanız. Ve büyük bir düşüş yani.
Kesinlikle ben
Siz orada doktorsunuz yani, ilahsınız.
statü olarak Türkiye'deki bir hekimin statüsüyle sosyal statüden bahsediyorum. Almanya'ya gelince hani adam şey bekliyor Türkiye'deki gibi ya işte ya herhangi bir işlem yaptığında bile mesela zannediyor ki benim doktor olduğumu bilirse karşıdaki hani beni atıyorum ön sıraya alır ya da işte bana bir torpil geçer gibi falan bir düşünceleri var. Böyle bir şey yok. Hani sen doktorsan doktorsun, o da memur ya da işte o da öğretmen, o da bilmem ne.
Ya böyle bir şey Merkel'e Merkel'e bile yapmıyorlar yani burada.
Yani yani
Popüler bir tema işte bu BioNTech'in e, şefi Uğur Şahin işte niye adam işte aşı olmuyor, aşı olmamış bize aşı yaptırıyorlar falan filan. Yani burada böyle işliyor olaylar yani. Bir tane kural kuruluyor, konuluyor. İlk önce doksan seksen yaşında yaşlılar olacak. Daha sonra gidiyor yani. Adamı bir anda aşı yaptırmak birazcık enteresan oluyor. Yani Almanlara uymayan bir şey olurdu. O yüzden dolayı aşı yapılmadı. Kurallara uyulduğu için Almanya'da.
geçelim. Halk sağlığını sormuş birisi. Bence Almanya halk sağlığı uzmanlığı yapılmak için hani gelinmez. Baştan onu söyleyeyim.
Çok riskli olur yani.
Uzmanlık eğitimini taradım Berlin'de. Öffentliches Gesundheitswesen diye hani bir branş var.
Hmm.
Halk sağlığına hani budur diye düşündüm.
Kelime anlamı çünkü eğitim süresi altmış ay.
Budur yani. Hı.
Bunun on sekiz ayını kamuda, yani halk sağlığı ile ilgili uzmanlıkta çalışıyorsunuz. Bunun on sekiz ayın dokuz ayını Gesundheitsamt'ta çalışmak zorundasınız.
Hı.
Gesundheitsamt Sağlık Bakanlığı mı diyelim, ne diyelim?
Ee, Sağlık e, dairesi her ilde bir tane var yani.
Sağlık Dairesi. Daha sonrasında altı aylık ya da yedi yüz yirmi saatlik bir kurs yapıyorsunuz. üç ay yine başka bir halk sağlığı kursu var. otuz altı ayda Unmittelbare Patientenversorgung denen herhangi bir, e, branşta çalışmanız gerekiyor. Bu otuz altı ayın altı ayı psikiyatri ve psikoterapi servisinde olmak zorunda.
Hı.
Ama dediğim gibi halk sağlığı uzmanlığı için bu yerleri bulmak hani zor, çok yok zaten. İş ilanı da pek görmedim. Sadece bunun için gelinmez. Biraz daha esnek olmanızda fayda var.
Bence de. Aynen. Burada halk sağlığı yapmaya gerek yok arkadaşlar. Burada Türkiye'de halk sağlığı büyük ihtimalle çok rahat olduğu için yapılıyor benim bildiğim <laughs> kadarıyla. Ama burada genellikle bölümler rahat yani. Burada halk sağlığı yapmanıza gerek yok. Bana sorulan bir soruyu dile getireyim.
Hı hı.
Öncelikle ben şu anda beşinci sınıftayım ve Almancayı bir senedir öğreniyorum sanırım. B bir seviyesindeyim.
Sanırım.
Bana bu dönem için yapmamı önerebileceğiniz bir tavsiyeniz var mı? Özellikle dil öğrenme dışında. Dil öğrenme dışında ne yapabilirsiniz?
Hani, hani önce bir dili öğrensin ama.
<laughs> Yani kesinlikle.
Yani dil öğrenmeden diğer aşamalara geçemezsiniz. Önce genel Almanca, sonra sorunun devamı var mı?
Yani bu kadar soru. Hani bir senedir e, Almancayı nasıl öğrendiğiniz önemli şimdi. Evde tek başına kitap okuyarak B bir seviyesine gelinir mi ben bilmiyorum. Geldiniz diyelim, en az B iki seviyesine çıkmanız lazım. Ben onu bir tane sertifikayla göstermenizi tavsiye ederim. Onu da nasıl yapabilirsiniz? Goethe'ye gidebilirsiniz. Orada kurslara katılabilirsiniz. Sonra sınavını geçerseniz bayağı büyük bir adım atmış olursunuz yani Goethe B iki.
Evet.
Aynı zamanda başka ne yapılabilir? Eğer Almancanız gerçekten iyi seviyedeyse burada işte tıp kitaplarını okuyabilirsiniz yani. Başka da ne yapılır bilmiyorum. Burada staj yapmaya gelebilirsiniz.
Evet.
Güzel olur yani böyle bir şey yapabilirsiniz. Korona döneminde biraz zor gerçekten ama bunları önerebilirim.
Zor. Yani kesinlikle Almanca öğrenmek, yani önce karar vermek diyorum ben.
Tabii.
Sonrasında Almanca öğrenmek. Almanca öğrenmek derken de tabii ki arkadaşlar Türkiye'de Almanca öğrenmekle Almanya'da Ar- Almanca öğrenmek arasında farklar oluyor.
Aynen.
Çünkü dil öğrenmek başlı başına bir duymayı gerektiriyor. Kulakların aşina olmasını, hani o dilin, öğrenilen dilin tınısına alışık olmayı gerektiriyor.
Aynen. Burada yaşamak lazım kesinlikle.
Yani yaşamak kesinlikle öğrenme sürecinde daha etkili oluyor. Zaten Kendim de tecrübe etmiştim. Yani gelen arkadaşlardan da görüyorum. Atıyorum B iki diye geliyor ama yani ben ona burada git B birden başla derim.
Hmm.
Yani öyle B ikiden başlama yani.
Aynen.
Bir seviye alttan almanızda fayda var ki seviyeniz de odur aslında.
Türkiye. Ben kendi tecrübelerimi paylaşayım. Ben de sizin gibi Türkiye'den geliyorum. Türkiye'deyken Edirne'de Trakya Üniversitesi mezunum ben. Edirne'de çok fazla e, Almanca kursu veren e, yer yoktu. Amerikan kültür mü? Öyle bir yere gittim. Yani haftada iki üç kere ders oluyordu sadece. Yani orada B iki seviyesine kadar öğrenmiştim sözde ama yani buraya gelince A ikiden, A ikiden <laughs> başlamak gerekti yani.
Realitede. Yani.
Yani hiçbir şey öğrenemiyorsunuz. Zaten Türkiye'deki yani kalitesiz kurslardan başlayayım. Almanca öğretmenleri bile yani genellikle Almanya'da yaşamamış, Türkiye'de Almanca üniversitede görmüş insanlar. Yani onlardan bir seviye kadar Almanca öğreniyor. Burada öğrenmek lazım. Ya da dediğim gibi Alm- Türkiye'de Goethe'ye gidebilirsiniz Almanca öğrenmek için. Onu tavsiye edebilirim ben.
Evet. Hani Türkiye'de belki birazdan göstereceğim kitapları temin edebilirseniz sizin için faydalı olur. Hani genel Almanca öğrenen arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Berlin'de de pek çok kursta, hatta Almanya'da genel olarak kurslarda okutulan kitapları göstereceğim ben. Bir tanesini sen şöyle kameraya doğru uzat istersen. Gerçi bu Arbeitsbuch.
Bunu ben ben de okumuştum bunu.
Ee, bu hani başlangıçta A bir, A iki hatta B bir seviyelerinde bu kitap okutuluyor arkadaşlar.
Görüyorsunuz yani.
Bu gösterdiğimiz Lagune Arbeitsbuch, hani Deutsch als Fremdsprache A bir seviyesi için. Bunun A bir, A iki ve B bir seviyesi var. Bu kitapları hani muhtemelen Türkiye'de de temin edebilirsiniz. Belki P D F formatında bulabilirsiniz.
Kesin.
Ya bulamazsanız bile Almanya'dan gelen, gelecek olan tanıdıklarınız olabilir. Onlar belki bu kitapları temin edebilirler size.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki kurslarda öğretilecek kitapları başlamış olursunuz. Daha sonrasında B ikiden itibaren de Berlin'de Hartnack-Schule'de ya da diğer pek çok kursta da okutulan bu kitap var. Deutsch als Fremdsprache diye. Şunu da bir göster istersen kameraya doğru. B ikiden itibaren de, e, genelde B iki, C bir hani bu kitaplar okutuluyor. Bu kitapları temin etmenizde, almanızda fayda var. Ben genel Almanca öğrendikten sonra bu sefer biraz daha Deutsch für Ärzte, hani tıp veya Deutsch für Mediziner, tıpçılar için, doktorlar için Almanca'ya biraz daha hani alana yönelik Almanca kitaplar öğrenmenizi tavsiye ederim. Fachsprachprüfung'a yönelik hani Vorbereitung kurslarında okutulan kitaplar, bunlar temin edilebilir ama benim şartım en az B iki genel Almanca bittikten sonra bunlara yönelinmesi.
Yani tabii. Zaten
Bunları yapmanız size zaman ve para kazandırır.
kesinlikle büyük miktarda para kazanırsınız. Yani buraya gelip E, hem kira hem kursa para ödemek var ya da Türkiye'de hazır eviniz varken orada Goethe'yi ya da başka kursları e, gitmek var yani. Bayağı para kazanabilirsiniz bu şekilde.
Evet. Hemen geçelim.